Bizde de keşke olsa da biz de gezsek. Güvenli mi derseniz ben Ürdün'de daha güvenli hissetmiştim. Burası hostel. Bir saatlik diyor sekiz euro. Oldu canım. Oldu paşam. Fiyatları görüyorsunuz. sekiz doksan, yedi euro. Bıçaklar dolu bir varilin içerisine koyuyorlar ve bir caddeden aşağı. Gotik Mahallesi. Barselona Katedrali'ne geçeceğiz buradan.
Okay, let's go.
Aa sen çok geziyorsun ya, bu paranın suyu nereden geliyor ya sana böyle? Bizde de keşke olsa da biz de gezsek dersiniz. Ben şu an e, otogarın yanındayım. Otobüsümü bekliyorum. Yürüyorum. Geldiğimden beri yürüyorum. Ee, dört kilometre yürüdüm şu ana kadar. Yürümeye devam ediyorum çünkü euro harcamak istemiyorum burada. O yüzden çantam da sırt çantam. Önümde de bir çantam var. Bu dört kilometre yürümemek için sekiz euro verilir miydi? Bence verilirdi. Ama ben vermiyorum. <laughs> beş euro yazıyordu bisiklet kiralamanın önünde bu arada. Bir umut, bir heyecanla bir gidişim var ki otuz beş euroymuş. beş euro bir şey yok. Diyorum ki beş euro yazıyor ama o diyor öyle yazıyor. Bir saatlik diyor sekiz euro. Oldu canım. Oldu paşam. Size kaldığım yeri de göstereyim. Burası hostel. <laughs> Merhaba de hostel. Şurası benim yatağım. Özellikle alt kat istedim ki üst kata yani. Ben <laughs> yaşlı ve şişman birisiyim. Zorlanıyorum arkadaşlar. Burası da işte dolaplarımız falan. Kilitler getirmeniz gerekiyor. İşte ben... Bu ne saçma bir şey ya. İlk defa böyle bir şey görüyorum. E buradan alamıyor çünkü kapalıymış. Siz de benimle fark ettiniz. Ay umarım kimse olmaz odada ya. Bakayım. Var ama. İki kişi var. Yep, iki kişi var. Olsun.
Benim gezerken en sevdiğim şeylerden birisi pazar gezmektir. Her ülkeye gittiğimde geziyorum. En azından etler kapalı satılıyor. <laughs> Sri Lanka'dan uzaklaştığımı fark etmemişim. Yani düzenli bir pazar. Beklediğimden daha düzenli. İşte fiyatları görüyorsunuz. Şunlar işte üç buçuk euro. Karpuzlar var. Tabakta iki buçuk euro. Fiyat olarak Avrupa'nın aşağısında ama kazançları da çok düşük buranın. Ee, o yüzden burası da çok fazla e, dışarı, özellikle Amerika'ya göç veren bir ülke. Bu gettolar, İspanyol gettolar aslında buradan çıkma yani Amerika'daki. Ya bizim şartlarımıza göre yine burası tabii ki bizim Türkiye şartlarına göre İspanya çok iyi. Ama derseniz ki yaşamak ister misin? Yani ben burada tatil yapmak isterim. Muhtemelen yaşamak hiç istemiyorum. Şurada değişik böyle çiğ ahtapottur, çiğ bir şeyler görürsem deneyeceğim. Bayağı balık reyonu bu. Deli gibi balık kokuyor.
Her şey var içeride. Yani buradan muhtemelen alışveriş yapmak isterdim. Ama buradan daha Portekiz'e geçeceğim. Fiyatları görüyorsunuz. sekiz doksan, yedi euro. Şunlar on beş elli. Buradan Portekiz'e geçmeyecek olsam kesinlikle e, alırdım bir şeyler. Ama alamıyorum. Hatta şeyde Hollanda'da o kadar çok peynir falan yedim ki şaşırırsınız ki ben normalde peynir yemeyen insan. Kilolarca peynir yedim sanırım. Zeytinler. dört otuz euro. Organik yumurta. Bu pazarda mesela çekikler çok fazla. Ama benim kaldığım yerlerde de Hindistanlılar çok fazlaydı. Bir de yani hani buraya adapte olmuş şekilde değiller. Şöyle fiyatları göstereyim. Bize adapte olmuş şekilde değiller ve e, sarılı falan şey yapmaya, dolaşmaya devam ediyorlar. Kendilerine özel lokantalar yapmışlar, işte takılıyorlar. Aynı Arap lokantaları gibi. Her pazar yeri olduğu gibi burası da bayağı kalabalık. Şöyle göstereyim.
Oh, you have to go to the other side, so just carry them, you know. But you're strong, you can carry them.
Yine sakatatlar. Sakatat dil gördüm üç euroya. Şuradan çıkış yok mu? Ben yine kayboldum. Ya yine bir yere giriyorum, yine kayboluyorum. Her seferinde bunu yaşıyorum ben. Bir yere girdikten sonra çıkışı bulamıyorum ya gerçek anlamda. Bunu geçen gün nerede yaşadım biliyor musunuz? Fransa'dan metronun içinde bir kaybolmuşum. Abi bir kaybolmuşum ki yarım saat belki. En son diyorum ki yani çıkış nerede? Bana diyorlar ki üçüncü kat, üçüncü kat diye bir şey göremiyorum falan. Sonunda buldum da yani yalvar yakar buldum. Bir an pes edecektim gerçekten çıkamayacağım diye. Ve bunaltıcı bir sıcak var burada. Şimdi ben e, Türkiye'den geldiğim için yanıma ince şeyler aldım. Ve ilk başta Hollanda, Almanya, Fransa, sonrasında buraya geldim. Almanya, Hollanda, Fransa'da inanılmaz zorlandım. Şuradan bir çıkış gördüm galiba. Soğuk olarak soğuk, nemsiz, kuru bir soğuk vardı. Ve sürekli yağmur yağıyordu. Ama onun dışında burası da inanılmaz nemli. Yani beni mutlu edemezsiniz abim. Ben onu anladım. ¿Cómo estás? <laughs>
Bene. Bene. Gracias.
Şu an ne yapıyorum biliyor musunuz?
One pili di jaay Amérique.
Wax ma dara sax, du question sax téléphone, mais sa sa numéro yi.
Yow numéro souvenir yi sama photo yaay yi samay photo.
Deminden beri pazarlık yapıyorum. Bana dediler ki kırk beş.
Léegi ñëpp dugal la
Dedim ki yanında da kız yapıyor. Ona işte gizlice sordum, sen ne kadar veriyorsun?
Hello Hervé bi.
yedi veriyormuş.
doon man duma ko dégg.
Bir de ince ince ördürüyor.
Ah mais ni sokkee ba ndax kee nee na du ñëw, nee na day dem.
Ah saçım var ya mahvoldu.
Kee nee na mu ni policier yi da leen a déranger nangam nangam.
Oh gözümden yaş gelecek şimdi.
Wax dëgg ñi may waxaale moom sax nee na wax dëgg amuñu jot. Croisé ma dégg ñi ci bis bi di wax man leen sama téléphone di ngeen ko génne.
Of, tam bir getto değil miyim ya şu an? <laughs> Alışıyorum. Bozamam çünkü para verdim. <laughs> Anlayamazsınız. Hemen bir pazarlık hikayesi daha anlatayım. Normalde buna kırk beş euro dediler. Dedim ki kırk beş euro ne falan anlatıyorum. Ben diyorum Avrupa'dan gelmedim diyorum. Ben diyorum Türk parasını diyorum <laughs> kaç dolar kaç lira ettiğini biliyor musunuz diyorum. kırk beş lira ediyor falan diyorum falan. Dedim ki ben dedim on euro veririm sana. Okey sen dedim yapalım. Okey değil dedi, otuza düşerim dedi. Dedim otuz okey değil.
Three days later.
yirmi ver dedi. yirmi de okey dedim.
Three weeks later.
Tamam dedi, olmaz dedi. Tamam dedim, kalktım gidiyorum.
Many months later.
Tamam tamam on euro alır da bit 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 de bilmem ne be on euro verdim. on euro verdiğim saçı bozamam arkadaşlar, anlıyor musunuz? Yani bunu beni böyle bir süre kabul edin lütfen. <laughs> Ama yapmasam iyi miydi? İyiydi yani. Şey, bu Rammstein konserinden sonra hayatımda verdiğim en iyi karardan sonra en kötü kararında olması gerekiyordu bence. <laughs> Aynı tatile sığdırdığım için mutluyum.
Şimdi buradan ara sokaklardan geçiyoruz. Burası Gotik Mahallesi. Gotik Mahallesi diyecek. Gotik Mahallesi. Barselona Katedrali'ne geçeceğiz buradan. Ben bundan öncesinde denize yakın bir yerde kaldığım için buraları fark edemedim. Ama burasının mimarisiyle diğer yerin mimarisi aslında çok farklı. Yani Avrupa'nın
Sağa dönün.
en sevdiğim yanı müzik. Her yerden müzik gelmesi. Normalde benim sağdan girmem lazımdı ama müziği takip edeceğim. Abi aşağıda müzik çalıyor. Adam bana bülbül şeyi var ya <laughs> dedi. İşte bu ya. Abi müzik dediğim budur yani. Dın dın diye gireceğim şimdi. Buranın mahzeninde aslında bir ceset var. Yani ceset deyince daha etkileyici olduğunu düşünüyorum. O kadar eski ki aslında burası. Normalde giriş on sekiz euro. Ben öğrenciliğimi kullandım. on euroya girdim. Bu arada bence siz de öğrenciyim diyebilirsiniz. Çünkü benim belgem Türkçe ve Türkçe okuma yazmaları yok. Ve dedim ki öğrenciyim. Ve direkt okeylediler yani, anlamadan etmeden hemen. Hemen okeylediler. Yani madem para verip giriyoruz, şey gibi olsaydı, Ayasofya gibi olup rahatça bakabilseydik. Demir parmaklık nedir yani?
Aa, burası etkileyici bu arada. Şövalye armaları var. Bu arada buraya bu komple gotik tarzda yapılmış bir katedral. Buranın özelliği o. Bu mahallenin komple özelliği o. Ve e, içeri girerken burası aynı zamanda İspanya'nın Katalonya bölgesinde. İçeri girerken de üstünüze bir şey almak zorundasınız. Askılıyla, şortla giriş yapamıyorsunuz buraya. Mahzen dedikleri acaba burası mı? Buranın altında mı? Alleluia mıydı? Bir hatun var on üç yaşında öldürülmüş gelenekler uğruna. Yes, burada. Öfkeli Romalılar zamanında onu içine bıçaklar dolu bir varilin içerisine koyuyorlar ve bir caddeden aşağı doğru sallıyorlar, aşağı yuvarlıyorlar. Kızın ölüm biçimi bu şekilde. Tam olarak burada. Elimde bir tane bir bilet var ama e, ileride bir sıra var. Şeye çıkmak için, yukarı çıkmak için. O onu kapsıyor mu bilmiyorum. Ona bakacağım şimdi oturup. Hatta şurada oturalım. Bir bakalım hatta biletin içinde yazıyor mu ediyor mu?
Yukarı çıkmak için böyle bir sıra yapmışlar. Üst kat e, çok sağlam olmadığı için sadece yirmi dört kişilik gruplar alıyorlar yukarı. Bekliyoruz. Yani vazgeçmek üzereyim. Beklemeyi hiç sevmem böyle şeylerde ama para verdim ya, paranın hakkını vermek istiyorum şu an. Her kolonun bitişine mühür gibi yapmışlar. Ben beklerken fark ettim. Daha yeni fark ettim. Hepsinde. Hepsinde.
Also, you all have to come down because it's like a one-way staircase.
Şimdi bir tur inmeye başladı yavaş yavaş. Onlar komple indikten sonra buradan yirmi dört kişi alacaklar ama o yirmi dört kişinin içinde ben var mıyım şu an bilemiyorum. Şimdi almaya başladılar. Adamın ensesine zoomlamam peki. Ben yirmi ikinci sıradayım. Umarım beni alacaklar yani. Bir sıra daha beklemeye mecalim yok. Çok basık hava olarak. Hayır, bence benim dışarıda kalışım, bilet bulamayışım, böyle çekişim falan da iyi oldu. Gösteremeyecektim yoksa size. He.
Wait two, three minutes, okay?
Okay, okay.
Always.
No problem. Şöyle var ya, etraflarını dolaşayım mı azıcık? Kendime şey gibi hissediyorum şu an. Görünmez bir pelerin giymiş gibiyim. Bir şey söyleyeyim mi? Uğraşsam bu kadar olmazdı sanırım. Çünkü ben tek kişi kaldığım için bana özel tur gibi oldu yani burası. Bu elim titredi burası. Hiç güven vermedi şu an bana. Şu an bulunduğumuz yer Barcelona'da Gotik Mahallesi'nin en tepesindeyiz. Kuş bakışı görüyoruz. Barselona Katedrali'nin en üst katındayım. Barselona <laughs> Barselona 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 Kated Barselona Katedrali'nin en üst katındayım. Burası Barselona şehrinin en eski bölgelerini kapsıyor ve şehrin Roma duvarlarının kalıntılarını ve birkaç önemli ortaçağ kalıntısı da içeriyor. En önemlilerinden birisinin oradayız. En tepesindeyiz şu an. Burada öyle bir düzen yapmışlar ki en üst kata çıkmadan önce V R gözlükleriyle beraber katedralin tarihçesini dinliyorsunuz en başta. Sonrasında katedrale çıkıyorsunuz. Burası Barcelona'nın şehir merkezinin ana semti. Katalonya bölgesi olarak da geçiyor. Ben yukarı çıkmak için sıra beklerken bu kadar güzel bir şeyle karşılaşacağımı bilseydim hiç mızmızlanmadan yukarı çıkardım bu arada. İnanılmaz iyi. Bu kadar iyi olmasını ben bile beklemiyordum yani. Çıktığım yer tam olarak burası işte. Buranın en tepesindeydik demin. Çok iyiydi ama.
Katedralden çıktım. Çok iyiydi yalnız. Cidden çok iyiydi. V R gözlükleri falan yapmışlar. Üst kata çıkıyorsun, V R gözlüklerini takıyorsun. Bayağı iyiydi. İlk başta bayağı dalga geçtim ama yani bunu var ya Ayasofya'ya yapsak muhteşem olur ya. Bunlar bizim aklımıza niye gelmiyor arkadaşlar? Bizim tarihimiz çok daha iyi ya. Çok çok daha tarihli, kültürü çok yüksek bir ülkeyiz aslında ama tarihi bunu kullanamıyoruz.
I see friends shaking can say, thank you, how do you do? But really say, yes, I love you. I hear babies cry, I want to go. They learn much more than I never know, and I think to myself.
Şimdi çok ilginç bir şey oldu. Başıma bir şey geliyor, geldi. Anlamadım ne olduğunu da. Bir tane birisi oturduğum yerde bir sürü boş yer var. Bir tane birisi yanımdaki yere geldi. Sonra sandalyemde çantam var. Çantamı çekti. Bir şeyler diyor, tamam mı, İspanyolca. Diyorum ki bu çanta burada, benim çantam falan diyorum. Çekiyorum çantayı. Hala bir şeyler diyor, çekmeye çalışıyor falan. Anlamadım. E, en son hani birisi oturacak falan anladım. En son dedim ki hani buraların hepsi boş, geliyorsun yanıma. Anlamadım da çantamı bildiğiniz çekiyor yani. Stres oldum ha bu arada. Sonra başka birisi geldi işte. Başka bir İspanyolca söyleyen. Bayağı bir şey dalaştılar, tartıştılar. Sonra gitti adam. Anlamadım ne olduğunu da. Başkası, o kovalayan geldi yanıma. Onlar arkamda da birisi oturmuş. Ee, yanıma birisi geldi işte, çantayı, bisikletleri vardı. Çantayı alıp kaçma derdindelermiş aslında. Yani diyor ki dikkat et, burada bu muhabbetler var. Şok oldum. Arkamdaki şeyi ben fark etmedim bile. Bir de büyük çantanın derdine düşmüşlerdi. Büyük çantada bir bok yok yani. O da garip. Ay çok garip. Güvenli mi derseniz ben Ürdün'de daha güvenli hissetmiştim mesela.
Aquí aprieto.
Yeah.
Aprieto cuando quieres. Cuando quieras me dices. Cuando...